Bu fragman içimize işleyen bir fısıltı gibi başlıyor. Sessiz ama çarpıcı, "Seni de buradan anlatsam, beni şuran sün" cümlesiyle başlıyor her şey, bir iç döküş, bir kırık kalbin son çırpınışı gibi. Belki de hala anlatmak istedikleri var, söyleyemedikleri ya da bir zamanlar söylediklerinin duyulmadığı o anlara bir özlem ve tam bu duygunun içine düşmüşken gelen o cümle, "Ne yaptın? Uydudan mı sildin evi? Neden?" İzleyici o anda duraksıyor. Çünkü burada bir ev değil, bir hayat silinmiş. Birlikte kurulan, hayal edilen her şey tek bir tuşla yok edilmiş gibi. "Gerçekten yaptım." Cevabıysa buz gibi, sanki kalbin üzerine atılmış bir kar topu. Hem yakıyor hem donduruyor. O kelimede sevgi yok ama arkasında dağ gibi bir acı var, bastırılmış, bastırıldıkça güçlenmiş. Derken hava değişiyor ama gerginlik dinmiyor, sadece tonu değişiyor. "Şimdi beğenmediysen gelinliği giyeyim" derken karakter sanki alay ediyor gibi görünse de içinde kırgınlık, ince ince sızlayan bir yara var. Ardından gelen "Altında bir şey yok muydu ya?" Küçük bir gülümseme bırakıyor dudaklarda ama tam orada izleyici anlıyor. Bu sadece bir diyalog değil, bir savaş alanı. "Soğuk zaten" diyor ama o soğuk havanın gerçek sebebi hava değil, aralarındaki mesafe, konuşulmamış geçmiş, yarım kalan gelecek ve sonra rest gibi bir cümle. "Eğer daha fazla devam edersen, yemin ederim hiç üşenmem, o gelinliği giyerim, karşına geçerim burada böyle." Bu bir tehdit değil, bu bir sitem değil, bu bir özlem, bir patlama. Belki de "Bak hala yaparım, çünkü hala içimde kaldın" demek. Ve izleyici nefesini tutuyor, çünkü o anda gerçek duygular dökülüyor, maskeler düşüyor, gelinlikle yapmadığın şey kalmadı zaten. Mesela başkasıyla evlendin. İşte o an sessizlik çöküyor, çünkü artık işin şakası yok, gerçek bu ve o gerçek ikisinin de gözünden okunuyor. Biri anlatıyor, diğeri duymak istemiyor ama kaçış da yok. "Görmek istemediysen gelmeseydin" diyor. Belki de son kalan savunması bu ama hemen ardından gelen "Gelmemek de bir şansım yoktu." İzleyici burada yutkunuyor. Çünkü o şanssızlık, o mecburiyet, kaderin ince çizgisi tam da dizinin ruhunu yansıtıyor. Kaçmak isteseler de kaçamıyorlar ne birbirlerinden ne geçmişlerinden. Bu bölümde neler olacak bilmiyoruz. Ama bildiğimiz tek bir şey var. İzleyiciyi büyük bir hesaplaşma bekliyor. Sadece sözlerle değil, gözlerle, suskunluklarla.
ve içten gelen duygularla yaşanacak bir yüzleşme. Belki geçmişin gölgelerinden bir sır çıkacak ortaya, belki biri affedecek, diğeri ilk kez özür dileyecek, kalpler hızla çarpacak, eller titreyebilir ama bu bölüm bittiğinde izleyici sadece karakterleri değil, kendini de sorgulayacak.